Merhaba değerli dostlar. Kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'ın asırlardır hiçbir değişikliğe maruz kalmadan muhafaza edildiğinin delillerini sıralamaya devam ediyoruz. Bir önceki videomuzu izlemeyenlerin öncelikle onu izlemelerini, daha sonra bu videoyu izlemelerini tavsiye ediyoruz. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'ın ayetlerinin muhafazasında takip ettiği bir usulü de şöyledir. Yazıyı ezberle, ezberi de yazıyla kontrol ettiriyordu. Bunun en güzel örneği arza hadisesidir. Yani her Ramazan ayında o senenin Ramazan ayına kadar inmiş olan sureleri Cebrail aleyhisselam Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'a okur ve Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam da Hazreti Cebrail'e dinletirdi. Nitekim sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın vefatından evvelki son Ramazan ayında Cebrail aleyhisselam'la Kur'an'ı iki defa mukabele etmiştir. Eğer o güne kadar ayetlerde herhangi bir değişiklik yahut noksanlık olmuş olsaydı elbette Efendimiz ve Hazreti Cebrail aleyhisselam bunu muhakkak fark edecek ve tasih edip düzelteceklerdi. Sonra Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam inen ayetleri mescitte insanlara okurdu. Cebrail aleyhisselam da yanında bulunur, yanılma olursa düzeltirdi. Böylece her Ramazan ayında o Ramazan'a kadar gelmiş olan bütün ayet ve sureleri Müslümanlar da kontrol etmiş oluyorlardı. Bu arada Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın Kur'an öğretmenleri vardı. Bunlar insanlar arasında dolaşarak Kur'an'ı hem insanlara öğretiyorlar hem de daha önceden öğrenilmiş ayetleri kontrol ediyorlardı. Sevgili Peygamberimiz Kur'an'ın aslının muhafazası için başlangıçta kendi sözlerinin yazılmasını dahi yasaklamış olması elbette Kur'an'ın her bir ayetinin, hatta her bir kelimesinin ne kadar dikkatli ve sıhhatli bir şekilde kayıt altına alındığını açıkça göstermektedir. Kıymetli dostlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayattayken Kuranı Kerim kitap halinde değildi. Hafızalarda muhafaza ediliyordu. Zaten bu çok da mümkün değildi. Çünkü her an ayet nazil olabilir ve yeni eklemeler yapılabilirdi. Bu sebeple Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hayattayken kitap haline getirilemedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra da onun talebeleri, bizlerinse baş muallimi olan sahabe efendilerimiz Allah'ın yolunda maddi ve manevi fetihler yapmaya devam ediyorlardı. Lakin özellikle Yemame Savaşı'nda birçok Kur'an hafızı sahabe efendilerimizin şehit olması bir endişeye sebep olmuştu. Çünkü hafızların azalması demek, Kuranı Kerim'i ezberinde tutan Müslümanların azalması demekti. Bu sebeple Hazreti Ömer Efendimizin teklifi üzerine Kur'an ayetlerinin toplanarak bir kitap haline getirilmesi kararlaştırıldı.
Bunun üzerine Hazreti Zeyd radıyallahu anh Kur'an ayetlerinin toplanması için vazifelendirildi. Yanlarında yazılı Kur'an metinleri bulunanların bunların ayet olduğuna şahitlik edecek iki kişiyle birlikte heyete başvurmaları ilan edildi. Heyet üyeleri ashabın getirdiği yazılı metinleri kontrol edip yazıyordu. Böylece Kur'an yazılı malzeme ve ezber yardımıyla eksiksiz olarak toplandı. Bir bütün haline getirilen Kur'an-ı Azimüşşan başta Hazreti Ömer ve Hazreti Ali Efendilerimiz olmak üzere sahabe efendilerimizin onayını aldı ve Hazreti Ebubekir Efendimiz'e teslim edildi. Böylece Kur'an Hazreti Ebubekir Efendimiz zamanında titiz bir çalışmanın sonucunda kitap haline getirilmiş oldu. Hazreti Osman Efendimiz zamanında da çoğaltıldı. Çoğaltılan nüshalar başından sonuna kadar büyük mescitte Müslümanların huzurunda okundu ve İslam ülkelerine gönderildi. Bunlardan 3 tanesi bugün hala mevcuttur. Biri İstanbul Topkapı Sarayı'nda, biri Taşkent'te, diğeri de Londra India Office Kütüphanesi'ndedir. Bu üç Kur'an karşılaştırıldığında boyutlarının aynı olduğu, yazı ve imla hususiyetleri bakımından aralarında hiçbir fark olmadığı açıkça görülecektir. İşte bugün evlerimizde okuduğumuz Kur'an'la Hazreti Osman Efendimizin şehit edildiği Kur'an aynı Kur'an'dır. Hiçbir farkı yoktur. Öyleyse Kur'an'dan başka hiçbir kutsal kitap böyle bir kontrolden geçmemiş, böyle bir ihtimam ve dikkatle çoğaltılmamıştır diyebiliriz. Sağlıcakla kalınız.